bir. Bilgi kavramı. Bilgi kavramının önemini anlatınız. Bilgi nedir? Öğrenme, araştırma veya gözlem yolu ile edinilen gerçeklerdir. Bilgi kavramının önemi. Doğru bilginin doğru zamanda doğru yerde ve doğru kişilere ulaşması önemlidir. Kişisel verilerin korunması ve işlenmesi ayrıca işletmeler tarafından doğru yönetilmelidir. Bilgiye ulaşma hızı yani doğru bilgiye rakiplerden önce ulaşma oldukça önemlidir. Mi ve rekabet gücünü pazar payını artırmaya yönelik hamleleri beraberinde getirir. Doğru bilgiyi ayıklamaya ayrıca zaman yönetimi de çok önemlidir. Bilgi kirliliğinde boğulmamak gerekir. iki. dört Yönetim döneminde bilginin nasıl önemli hale geldiği ve nasıl evrimleştiğini açıklayınız. birinci. Klasik yönetim yaklaşımı. Bilimsel yönetim, bürokrasi ve yönetim süreçleri hakimdir. Bilgi çok ön planda değildir. ikinci. Neoklasik yönetim yaklaşımı. İnsan ilişkileri olarak da adlandırılır. Bilgi biraz daha ön plana çıkmıştır. Ama klasik yönetim döneminden çok farklı gelişmelere sahne olmamıştır. üçüncü. Modern yönetim yaklaşımı. ikinci. Dünya Savaşı'ndan sonra hızlı gelişen teknoloji yönetim bilimini de etkisi altına almıştır. bin dokuz yüz elli iki yılında, birinci kuşak olarak anılan bilgisayarların piyasaya sürülmesiyle bilgisayarlar yönetim alanına girmeye başlamıştır. dördüncü. Postmodern yönetim yaklaşımı. ikinci. Dünya Savaşı sonrası yaşanan talep patlaması işletmelerin süratli bir şekilde büyümelerine çanak tutmuştur. Ama bu durum finansal sorunları da beraberinde getirmiştir. Büyüyen yapılarda organizasyonel örgüt sorunları oluşmaya başlamıştır. Rekabetin önem kazandığı ortamda işletmeler müşteri değerine, müşteri verilerini işlemeye, analiz etmeye ve rakiplerinin önüne geçmeye önem vermeye başlamıştır. üç. Dijitalleşme ve teknolojinin gelişmesiyle beraber bilgi ve bilgi yönetimine olan ihtiyaç. Dijitalleşme ve teknolojinin gelişmesiyle birlikte bilgiye erişim hızı artmış, bilgi paylaşımı kolaylaşmış ve bilgi yönetimi önem kazanmıştır. Artık bilgiyi doğru şekilde yönetmek ve kullanmak, işletmelerin rekabet avantajı elde etmeleri için hayati önem taşımaktadır. Bilgi yönetimi, organizasyonların bilgiyi toplamak, depolamak, paylaşmak, analiz etmek ve kullanmak için geliştirdikleri stratejilerin ve süreçlerin bütünüdür. Bu süreçlerin etkin bir şekilde yönetilmesi, organizasyonların daha verimli ve rekabetçi olmalarını sağlar. dört. İşletme fonksiyonları nelerdir? Yönetim, satın alma, üretim, pazarlama, finans, insan kaynakları, muhasebe, Ar-Ge, halkla ilişkiler. beş. Yönetim fonksiyonları nelerdir? Planlama, bilgiyi planla. Örgütleme, bilgiyi işle. Yöneltme, bilgiyi doğru kişiye yönelt. Koordinasyon, bilgiyi koordine et. Kontrol, bilgiyi kontrol et. altı. Geleneksel yönetim döneminde bilim adamlarının yapmış olduğu çalışmalar ve katkılar nelerdir? Frederick Taylor, bilimsel yönetim yaklaşımı. Bu yönetimde amaç verimliliği arttırmaktır. Taylor bir işi yapmanın en iyi ve en verimli yolunu araştırır, gözlemler ve iş bölümü yapar, herkes işinin başında ve o işte ustadır. Çalışanlar yüksek verimlilik için eğitim almalıdır demiştir. Fakat bu düzen insanları insan olarak değil bir makine dişlisi olarak gördüğü için, insanlar aynı işi yapmaktan artık robotlaştıkları için, iş bireysel odaklı olduğu ve gruplaşmayı yok etmeye başladığı için çeşitli eleştirilere de uğramıştır.
Henry Fayol, yönetim süreci yaklaşımı. Fayol işletmenin genel ilkelerinin tüm örgüt türlerine uyarlanabileceğini öne sürmüştür. Taylor işçinin güçlenmesini, Fayol yöneticinin güçlenmesini istemiştir ve buna göre yöntemler uygulamıştır. Beş tane yönetim süreci belirlemiş ve böylelikle başarıya ulaşılabileceğini savunmuştur. Bunlar, planlama, örgütleme, emretme, koordinasyon, kontroldür. Max Weber, bürokrasi yaklaşımı. Yönetimden bahsetmek için en az iki kişi gerekiyor. İkili ilişkilerde bile kararlar konusunda biri diğerini yönlendirir. Yönetim kuramı sadece kamu yönetimini ele almaz, birçok dönem ve anlayışa dayanır. Yönetimin kelime anlamından bahsedecek olursak kısaca insanları sevk ve idare etme, eyleme geçirme sürecidir. Bürokrasiyi yasal otorite üzerine kurmuştur. İş bölümü, uzmanlaşma, işlere odaklanma, verimli enerji kademeleri, bürokrasi modeli. Weber'e yapılan eleştiriler. Max Weber'e göre bürokratik bir yapı, günlük dilde kullandığımız, işlerin geciktirilmesi, yokuşa sürülmesi, bugün git yarın gel, anlamının tersine etkinlik açısında ideal bir organizasyon yapısıdır. Weber bürokrasiyi organizasyon açısından ele almış, bir büro veya bir makam tarafından yönetimi düşünmüştür. Weber büyük işletmelerin yönetimi için rasyonel bir esas olarak bürokrasiyi görmüştür. İdeal bir organizasyon biçimi olarak bürokrasi üzerinde durmuştur. Weber bürokratik yapının herhangi diğer bir yapıya nazaran çok üstün olduğunu düşünmüştür. Bürokrasiden en çok yarar sağlayabilmek için organizasyonların bazı özelliklere sahip olması gerektiğini düşünmektedir. İnsan unsuru daima ikinci planda ele alınmıştır. İnsanın insan olarak kendini ifade etmesinin zorunlu aracı olan iletişimin, çalışanlar açısından ne anlama geldiğini önemsememiştir. Çalışanların iş tatminleri ve motivasyonları üzerinde durmamışlardır. Şahsi sorunların iş yerine yansımayacağı, işletme içinde geçirilen zaman ile işletme dışındaki yaşamın birbirinden ayrı olduğu varsayılmıştır. Maddi faktörler düzenlendikten sonra insanın öngörülen doğrultu ve şekilde davranacağı, davranması gerektiği varsayılmıştır. Bu yönüyle klasik teori, mekanik organizasyon yapıları olarak adlandırılan yapıları önermiştir. Parkinson kanunları. Parkinson yasası, bir işin tamamlanması için mevcut olan zaman kadar genişleyeceği ilkesini ifade eder. Bu ilke ilk olarak bin dokuz yüz elli beş yılında C. Northcote Parkinson tarafından yazılan, Parkinson Yasası, İlerlemenin Peşinde, adlı kitabında tanımlanmıştır. Bu ilke, bir birey veya kurumun gereken zamandan daha uzun sürede bir görev tamamlamasına neden olan durumları tanımlamak için sıklıkla kullanılır. Bu inefektiflik ve kaynakların israfına neden olabilir. Parkinson yasası genellikle yönetim, projeler ve iş planlaması gibi alanlarda kullanılır. Örneğin, bir projede belirlenen süre içinde tamamlamak için yeterli çalışma yapılmazsa, proje süresi uzatılır ve maliyetler artar. Aynı şekilde, bir işletmenin yönetim kadrosu, mevcut zaman diliminde tamamlamak için yeterli çalışmayı yapmadıklarında, işletme verimliliği azalır. Hawthorne araştırmaları. Hawthorne araştırmaları, bin dokuz yüz yirmiler ve bin dokuz yüz otuzlar arasında Western Electric fabrikasında yapılan bir dizi çalışmayı kapsar. Bu araştırmalar, işçilerin üretkenliğini etkileyen faktörleri anlamak amacıyla gerçekleştirilmiştir. Araştırmalar, iş yeri koşullarının, liderlik tarzlarının ve sosyal etkileşimlerin çalışanların performansını nasıl etkilediğini incelemiştir. Hawthorne araştırmaları, iş yerindeki sosyal ilişkilerin ve çalışanların duygusal ihtiyaçlarının, üretkenlik üzerinde önemli bir etkiye sahip olduğunu göstermiştir.
Bu araştırmalar, işçilerin sadece maddi teşviklerle değil, aynı zamanda sosyal ihtiyaçlarının da karşılanmasıyla daha yüksek verimlilik gösterdiklerini ortaya koymuştur. yedi. Entelektüel sermaye ve bilgi kavramındaki önemi. Bir işletmeyi pazarda var eden, o işletmenin rekabet gücünü belirleyen ve değerini yükselten tüm kaynaklara verilen addır. Entelektüel sermaye, işletmelerin fiziksel olarak dokunamadığımız ancak onları rakiplerinden farklı ve üstün kılan değerli bir kaynaktır. Pazara hızlı ürün sunan, bilgi yoğun ürünler üreten işletmeler bu kaynağı gelire çevirebilenlerdir. Bu firmalar borsada defter değerlerinden çok daha fazla bir değeri alıcı bulmaktadır. Entelektüel sermaye, bazı üretim amaçları için organize edilmiş, odaklanmış bilgi yığınları olarak da tanımlanmaktadır. üç önemli boyutu. Müşteri sermayesi, müşteri sermayesinin ana konusu işletmenin pazarlama kanalları ve müşteri ilişkileri yoluyla edindiği bilgilerdir. İlişki sermayesi diye de adlandırılan müşteri sermayesi, işletmenin çevresiyle ilişkilerini düzenleyen ve yöneten tüm varlıklarının toplamıdır. Çalışan sermayesi, insan sermayesi, çalışanların bilgi, beceri ve yeteneklerini kapsamaktadır. Yapısal sermaye, yapısal sermaye, bir örgüt olarak işletmenin sahip olduğu yöntem ve politikalar biçiminde kurumsallaştırılmış bilgi teknolojilerinden veri tabanları, kayıtlar ve çeşitli biçimlerdeki belgelemeye, yönetim felsefesinden örgüt kültürüne, finansal ilişkilerden patentlere kadar bütün unsurların karışımını ifade eder. sekiz. Modern sistem yönetimi döneminde sistem ve durumsallık kavramları ve bilginin rolü. Durumsallık yaklaşımı, organizasyonların ve yöneticilerin standart bir yönetim tarzı veya davranış biçimi uygulamak yerine, değişen koşullara göre uyum sağlamaları gerektiğini söylüyor diyebiliriz. Uygun durumsal uyum ve etkili karar verme süreçleri, işletmenin başarısını etkiler. Durumsallık yaklaşımı, organizasyonlardaki davranışların ve yönetim stratejilerinin değişebileceğini savunur. Bu yaklaşım, insan davranışını yalnızca kişisel özelliklere ve kişiliklere bağlamak yerine, çevresel faktörlerin ve durumsal faktörlerin de önemli bir etkisi olduğunu vurgular. Bu nedenle, bir davranışın etkinliği veya başarıya ulaşma şansı, o davranışın sergilendiği duruma ve koşullara bağlı olarak değişebilir. dokuz. Postmodern yönetim sistemi, modern yönetimden farkı. Postmodern yönetim, modern yönetimden farklı bir perspektife sahiptir. Modern yönetim genellikle hiyerarşik bir yapıya dayanırken, postmodern yönetim daha esnek, katılımcı ve yenilikçi bir yaklaşım benimser. Postmodern yönetim, değişen ve belirsizlik içeren ortamlarda daha etkili olmayı hedeflerken, modern yönetim daha stabil ve tahmin edilebilir koşullara odaklanır. Postmodern yönetim, çeşitlilik, esneklik, sürdürülebilirlik ve küresel perspektif gibi konulara daha fazla önem verirken, modern yönetim daha çok verimlilik, kontrol ve standartlaştırma üzerine odaklanır. Stratejik yönetim, kurumsal yönetim. Postmodern yönetimde, teknoloji ve rekabet giderek artmıştır, durgun çevre hiç yoktur, bilgi birinci sıraya yükselmiştir. İnovasyon ve bilgi yönetiminin en yoğun olduğu dönemdir. Bilgiyi yöneten, inovasyon yaratan sermayeyi elinde barındıran bir yönetim şeklidir. Postmodern yönetim anlayışı, rekabet stratejileri, örgütsel ekoloji, örgütsel gruplaşma, örgütsel strateji, işlem maliyeti, kaynak bağımlılığı, bilgi işleme yönetim, kurumsallaşma kavramları, toplam kalite yönetimi.
Dünyada değişim ve teknolojinin kriz yönetimini nasıl yeni bir dönem noktası haline getirdiği, krizin kriz olmaktan çıktığı, bilginin buradaki rolünün nasıl önemli hale geldiğini bahsettik. on. X ve Y teorisi, çalışanın nasıl odak noktası haline gelmiştir? X teorisi, insanın doğasına ilişkin olumsuz değerlendirmelerde bulunmaktadır. Buna göre insanlar çalışmayı sevmez, sorumluluktan kaçınır ve fazla azimli değildir. İnsanların etkili bir biçimde çalıştırılabilmesi için yakın denetime ihtiyaç vardır. Y teorisi ise insan doğasına ilişkin olumlu değerlendirmelere sahiptir. Bu teoriye göre, çalışanlar işten keyif alır, çalışanlar sorumluluk sahibidir ve kendilerini yönetebilecek kabiliyete sahiptir. X teorisine göre yöneticilerin çalışanları yönlendirmesi hatta zorlaması gerekirken Y teorisine göre yöneticiler çalışanların iş yapmaktan zevk aldıklarına inanmaktadır. M C Gregory teorisinin varsayımlarının X teorisinin varsayımlarından daha geçerli olduğunu düşünmüştür. Fakat ne yazık ki araştırmalar neticesinde her iki teorinin de geçerli olduğu veya Y teorisinin çalışanları motive etmede tek başına yeterli olduğu doğrulanamamıştır. on bir. Açık ve kapalı sistem ve burada bilginin rolü. Kapalı sistemler, kendisi dışında hiçbir sistem olmayan veya çevresindeki sistemlerden hiçbir şekilde etkilenmeyen sistemlerdir. Açık sistemler ise, mutlaka bir çevresi ve onlarla ilişkileri olan, haberleşen ve birbirlerini değiştiren sistemlerdir. Tüm canlı sistemler açık, cansız sistemler ise kapalı sistemlerdir. Kapalı sistemler, kendi başına süreklidir ve dışarıdan enerji ve kaynak almaz. Çevreleriyle ilişki içine girmeye ihtiyaçları yoktur. Enerji kullanımı olmadığından entropi adındaki çökme durumunu yaşarlar. Organizasyonlarla ilgili en önemli ilerleme, onların kapalı bir sistem olmadığının anlaşılmasıdır. Çünkü onların, enerji sağlamak için dış çevrelerine gereksinimleri vardır. Açık sistemler entropiden kaçınabilirler ve fiziksel, insan ve finans kaynakları şeklinde enerji girişi sağlayarak negatif entropi adında bir durum yaratabilirler. Açık sistemler organizasyonların dış çevrelerindeki önemli kaynaklardan enerji temin etmeleri, girdi, gerektiğini kabul eder. Örneğin, G M bağımsız tedarikçilerden parçalar, işçi kurumlarından işçiler ve yatırımcı ve borç verenlerden nakit temin eder. Bunun yanında, çıktılarını işletmenin dışında yer alan müşterilerine satar. Ürünlerin ve hizmetlerin satışı, nakit akışına yol açar ve sisteme daha fazla enerji girişi sağlar. Dış çevrenin diğer birçok yönü de her işletmenin varlığı açısından kritiktir. on iki. İşletme fonksiyonlarının dijitalleşme ile beraber nasıl evrimleştiği. İşletme fonksiyonlarının dijitalleşme ile beraber evrimleşmesi, işletmelerin teknolojiyi kullanarak daha verimli, hızlı ve etkili bir şekilde iş yapmalarını sağlayan bir süreçtir. Bu süreç, işletmelerin birçok fonksiyonunu dijital ortama taşıyarak manuel işlemleri azaltmak, veri analizi yapmak, süreçleri otomatize etmek ve müşteri deneyimini iyileştirmek gibi faydalar sağlar. Örneğin, pazarlama fonksiyonu dijitalleşme ile birlikte dijital pazarlama stratejilerini kullanarak hedef kitleye daha etkili bir şekilde ulaşabilir, veri analizi yaparak kampanyalarını optimize edebilir ve sosyal medya platformlarını kullanarak marka bilinirliğini artırabilir. on üç. Dijital iletişim ile yüz yüze iletişim arasındaki farklar. Dijital iletişim, elektronik cihazlar aracılığıyla gerçekleştirilen iletişimi ifade ederken, yüz yüze iletişim ise bireylerin fiziksel olarak bir araya gelerek gerçekleştirdikleri iletişimi ifade eder. Dijital iletişimde, mesajlar yazılı veya sesli olarak iletilirken, yüz yüze iletişimde ise sözlü ve bedensel ifadeler kullanılır. Dijital iletişimde iletişim kurulan kişiyle karşılıklı göz teması kurulamazken, yüz yüze iletişimde bu mümkündür.
Dijital iletişimde iletişim kurulan kişinin duygusal durumu ve ifadeleri daha zor anlaşılabilirken, yüz yüze iletişimde bu daha kolaydır. on dört. Kriz yönetimi, bilginin rolü. Kriz yönetimi, beklenmeyen durumlar veya olaylar karşısında organizasyonların etkili bir şekilde tepki vermesini ve krizi en az zararla atlatmasını sağlayan bir süreçtir. Bilginin rolü ise kriz yönetiminde oldukça önemlidir. Doğru ve güncel bilgiye sahip olmak, kriz durumlarında doğru kararlar alınmasını ve etkili bir şekilde yönetilmesini sağlar. Bilginin rolü kriz yönetiminde şu şekilde özetlenebilir. birinci. Kriz durumunu doğru bir şekilde analiz etmek ve anlamak için bilgiye ihtiyaç vardır. ikinci. Kriz durumu ile ilgili güncel ve doğru bilgilere sahip olmak, krizin etkilerini minimize etmek için önemlidir. üçüncü. Bilgi, kriz iletişimi sürecinde doğru mesajların iletilmesini sağlar ve krizin etkilerini kontrol altında tutmaya yardımcı olur. dördüncü. Kriz sonrası değerlendirme ve öğrenme sürecinde bilgi, benzer durumların tekrar yaşanmaması için önemli bir rol oynar. on beş. Bilgi ve sermaye arasındaki ilişki. Bilgi ve sermaye arasındaki ilişki, günümüz ekonomik sisteminde oldukça önemli bir konudur. Bilgi, sermayenin en önemli kaynağı olarak kabul edilir. Bilgiye sahip olmak, doğru stratejiler geliştirmek ve rekabet avantajı elde etmek için gereklidir. Sermaye ise, bilgiyi işleyerek ürüne dönüştüren ve ekonomik değer yaratan unsurdur. Bilgi ve sermaye arasındaki ilişki, bilgi ekonomisinin temelini oluşturur. Bilgi ekonomisi, geleneksel ekonomik kavramlardan farklı olarak, bilginin üretim ve dağıtımının ekonomik değer yaratmada merkezi bir rol oynadığı bir ekonomik sistemdir. Bu nedenle, bilgiye yatırım yapmak ve bilgiyi doğru şekilde yönetmek, sermaye birikimini artırabilir ve rekabet avantajı sağlayabilir. on altı. Bilgi yönetmek neden önemlidir? Bilgi yönetmek, bir organizasyonun veya bireyin sahip olduğu bilgileri etkin bir şekilde kullanarak karar verme süreçlerini iyileştirmesine ve başarılı sonuçlar elde etmesine yardımcı olur. Bilgi yönetimi, bilginin toplanması, depolanması, analiz edilmesi, paylaşılması ve kullanılması süreçlerini içerir. İşte bilgi yönetiminin neden önemli olduğuna dair bazı nedenler. birinci. Verimlilik artışı, bilgi yönetimi, bilgilerin doğru ve zamanında şekilde paylaşılmasını sağlayarak iş süreçlerinin daha verimli olmasını sağlar. Bu da işletmelerin daha hızlı ve etkili kararlar almasına yardımcı olur. ikinci. Rekabet avantajı, bilgi yönetimi, organizasyonun sahip olduğu bilgileri rakiplerinden daha iyi şekilde kullanmasını sağlar. Bu da organizasyonun rekabet avantajı elde etmesine yardımcı olur. üçüncü. Risk yönetimi, bilgi yönetimi, organizasyonun risklerini daha iyi yönetmesine yardımcı olur. Doğru bilgiye erişim sağlayarak, organizasyonun karar verme süreçlerini daha sağlam temellere oturtmasına yardımcı olur. Dördüncü. İnovasyon ve büyüme, bilgi yönetimi, organizasyonun sahip olduğu bilgileri yeni fikirler ve ürünler geliştirmek için kullanmasını sağlar. Bu da inovasyon ve büyüme için önemli bir faktördür. Beşinci. Müşteri memnuniyeti, bilgi yönetimi, müşteriyle ilgili bilgilerin doğru şekilde yönetilmesini sağlar. Bu da müşteri memnuniyetini artırarak, müşteri sadakatini güçlendirir. on yedi. Bilgi kirliliğinden bilgiyi neden ayıklamalıyız? Bilgi kirliliği, doğru ve yanlış bilgilerin bir arada bulunduğu, çelişkili ve güvenilir olmayan bilgilerin yaygın olduğu bir ortamı ifade eder.
Bu durum, insanların doğru bilgiye ulaşmasını zorlaştırır ve yanlış bilgilerin yayılmasına sebep olabilir. Bu nedenle bilgi kirliliğinden bilgiyi ayıklamak önemlidir çünkü birinci. Doğru ve güvenilir bilgiye ulaşmak için, bilgi kirliliği içinde kaybolmadan, doğru ve güvenilir bilgilere ulaşmak için bilgiyi ayıklamak gerekir. İkinci. Yanlış bilgilerin yayılmasını engellemek için, bilgi kirliliği, yanlış bilgilerin yayılmasına zemin hazırlar. Bu nedenle doğru bilgiyi ayıklamak, yanlış bilgilerin yayılmasını engellemeye yardımcı olur. Üçüncü. Karar verme süreçlerini etkilemek için, yanlış bilgilerle dolu bir ortamda doğru kararlar almak zor olabilir. Bu nedenle bilgiyi ayıklamak, doğru karar verme süreçlerine katkı sağlar. Dördüncü. Bilgiye erişimi kolaylaştırmak için, bilgi kirliliği, insanların doğru bilgiye erişimini zorlaştırabilir. Bu nedenle bilgiyi ayıklamak, bilgiye erişimi kolaylaştırır. on sekiz. Doğru bilgi doğru kişiye ulaştırılması önemi nedir? Doğru bilginin doğru kişiye ulaştırılması önemi, iletişimde yaşanan yanlış anlaşılmaların ve bilgi kirliliğinin önüne geçilmesini sağlar. Bu sayede doğru kararlar alınabilir, gereksiz zaman ve kaynak israfı önlenir. Ayrıca, yanlış bilgiye dayalı olarak alınan kararlar sonucunda ortaya çıkabilecek olumsuz durumlar da engellenmiş olur. on dokuz. Çok fazla datanın var olması iyi mi kötü mü? Önemli olan nedir? Çok fazla datanın var olması genellikle iyi bir durumdur çünkü daha fazla veri, daha fazla bilgi demektir. Ancak bu verilerin doğru şekilde analiz edilmesi ve anlamlı bilgilere dönüştürülmesi önemlidir. Ayrıca, verilerin güvenliği ve gizliliği de önemli bir konudur. Önemli olan, verilerin doğru şekilde kullanılması ve analiz edilmesidir. Verilerin anlamlı bilgilere dönüştürülmesi ve bu bilgilerin doğru kararlar almak için kullanılması önemlidir.